Antalya Manavgat'ta meydana gelen yangında çiftliği zarar gören ünlü manken Tuğba Özay sinir krizi nedeniyle hastaneye kaldırılmış ve felç geçirmişti. Yangının sıçradığı bölgede çiftliği bulunan Tuğba Özay dün yaptığı paylaşımlarda yardım istemişti. Manavgat'ta çiftliğinin yandığını söyleyen Özay yaşananların ardından felç geçirdiğini söylemişti. Özay'ın çiftliğinin Manavgat Poyraz çiftliği olduğu ve yangından zarar görmediği ortaya çıkmıştı. Hastaneden taburcu olan Özay, Şirinevler'de bir kuyumcu açılışına katıldı. Kurdela kesen Özay'ın eğlenceli tavırları ve maskesiz oluşu dikkat çekmişti. Tuğba Özay'ın bu görüntüsü sosyal medyada tartışma yarattı. Özay, gelen eleştirilerin ardından adeta çıldırdı. Tuğba Özay, gelen eleştirilere sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı canlı yayınla cevap verdi. İşte Özay'ın isyanı.
Sabah 7'de ancak bir uçak bulabildim. Bütün gece hiç uyumadım. Dedim ki bu yangın bizim oraya doğru da geliyor. Komşularımla konuştuğumda Tuğba Hanım merak etmeyin. Yardımcılarımla konuştuğumda hayır bizim bölgede şu anda yok dediler ama ben her an, her dakika Manavgat'la ilgili yayınlar yaptım. Ne ki yangın uçakları gelsin. Bu arada jandarmayla sürekli olarak jandarma komutanlarımızla sürekli irtibat halindeydim. Lütfen bana hiç kimse iftira atmasın. Hiç kimse benim yalancı olduğumu, sahtekar olduğumu asla ve asla düşünmesin. Ben hayatım boyunca çocukluğumdan beri delikanlı duruşumla, net oluşumla, dürüst oluşumla kazandım. Bütün çevrem tanıyan tanımayan herkes bilir. Tanımak istemeyen de kendi gibi bilir. Lütfen söyleyeceklerimi dikkatle dinleyin ve yanlış anlaşılmadan, yanlış anlamaya meal vermeden lütfen sağduyulu bir şekilde dinleyin. Ve ben bütün gece daha çiftliğimizin oraya yangın gelmeden hep yayınlar yaptım. Arkadaşlarımın sesini duyurmaya çalıştım. Manavgat'ın sesini duyurmaya çalıştım. Sanki ben bir kurtarıcıymışım gibi bütün Manavgat halkından sürekli mesajlar geldi. Gerek Instagram'dan, gerek WhatsApp'tan, gerek telefon trafiği inanılmazdı. Ve ben ikinci gece olmuştu yine hiç uyumamıştım. İkinci gecedir hiç uyumamıştım. Bir saat bile uyumadım ben. Ve sonrasında sabah 7 uçağıyla hemen Antalya'ya gittim. Yanımda hiç unutmuyorum Gülistan adında bir hanımefendi oturuyordu eşiyle beraber. Onlar benim gözyaşlarımı gördü. Neredeyse kaptana ne olur kaptan biraz hızlı sür uçağı diyecek durumdaydım. O derece psikolojim bozuktu. Ve ben Antalya'ya indiğimizde tepeden zaten daha Antalya'ya inmeden gökyüzünden o dumanları görüyordum. Ve inanılmaz bir korkuya kapılmaya başladım.
Antalya'ya indiğimizde beni hemen karşılamaya geldi arkadaşlarım. Hemen yardımcım Şehriban Hanım'la konuştum. Dedim durum nasıl? Çiftliğin oraya yangın gelmeye başladı dediler bana. İlk söylediğim şey çiftliğimi düşünmek değildi. İlk söylediğim şey Hera'yı, Herkül'ü, yani benim çocuklarımı bir an önce oradan alın ve çiftliği terk edin dedim ben. Çiftliği terk edin dedim. Ben hiçbir şekilde kendi malımı, mülkümü düşünmedim. Bana iftira atanlar o ateşlerde yansınlar. Bana iftira atmayın. Yeter. Yeter, benim bir canım var. Kimseden de korkum yok benim. Yettiniz artık. Yettiniz. Çiftliğim yanmadı diye mi ben suçluyum? Heh? Ben aylardır, yıllardır bütün konuşmalarımda, bütün açıklamalarımda tabiat sevgisinden bahsetmedim mi? Doğa sevgisinden bahsetmedim mi? Vatan sevgisinden bahsetmedim mi? İnsan sevgisinden, kardeşlikten, birlikten, beraberlikten bahsetmedim mi? Bana bunu nasıl yaparsınız? Bana bu iftiraları nasıl atarsınız? Ve ben sonrasında yardımcıma dedim ki derhal oradan çıkın. Hiçbir şeyi düşünmeyin. Derhal çiftliği terk edin. Herkül ve Hera'yı çocuklarımı alarak çiftliği terk edin dedim. Onlar da bunu yaptılar. Çiftliği terk ettiler. Yangın alevler halinde gelmeye başladığı andan itibaren. Ve ağlayarak bir tepenin üstüne gittiler. O tepenin üstünden çiftliği görmeye çalışarak her dakika bana bilgi vermeye başladılar. En son aldığım haber daha Antalya Havalimanı'ndan Manavgat'a giderken Şehriban telefonda ağlayarak sinir krizleri geçirerek Tuğba Hanım göz gözü görmüyor. Dumanlar içerisindeyiz. Nefes alamıyoruz. Hiçbir şekilde gözümüzün önünü göremeyecek hale geldik. Dumanlar korkunç. Çiftlik yanıyor dedi. Ve bir patlama sesi duymuş kadıncağız. Kendi evinin önündeki ağaçların patladığını görmüş. Kendi evinin patladığını görmüş. O anki kaos ortamı, o anki dumanlar kadıncağızın bu duyguya sahip olmasına sebep olmuş. Ve bana bunu söylediği anda, çiftlik yanıyor dediği anda kendisi de zaten bir travma içerisinde ve ben sinir krizi geçirdim.
Zaten onun öncesinde yardım çağrılarında bulunuyordum. Zaten onun öncesinde hüngür hüngür ağlayarak Manavgat'ın sesini duyurmaya çalışıyordum. Dediğim gibi çiftliğimizle ilgili en ufak bir konu yoktu o ana kadar. Ta ki Şehriban bana çiftlik de yanıyor dediği andan itibaren zaten yayınlar yaparken başladım ağlamaya, sinir krizi geçirmeye. Ve aynen şöyle oldum arkadaşlar, aynen. Çok özür diliyorum affınıza sığınarak. Çünkü böyle maalesef ki yaşamlarına bu şekilde devam eden kardeşlerimiz, vatandaşlarımız da var. Ama ben bir anda sinir kasılması, bir anda kaslarımın kasılmasıyla böyle oldum. Böyle. Size yemin ediyorum. Aynen böyle oldum. Ve yanımda arkadaşım sinir krizi, o da benimle beraber geçirmeye başladı. Çok korktu, ağlaya ağlaya dayan Tuğba, dayan Tuğba, hastaneye gidiyoruz Tuğba. Hayır dedim, ben o halde bile çiftliğe gitme derdindeydim. Orayı kurtarma derdindeydim. Hala o kafadaydım. Ve ben hastaneye nasıl götürüldüm? Eslem Hastanesi. Gidin sorun. Ben o hastaneye yatırıldığımda ne haldeydim? Gidin sorun. Oradaki doktorlara sorun. Bana anında iğneler yapılmaya başlandı. Alın, bakın, alın burada. Tamam mı? Bana serumlar verildi. Ben kaç tane serum yedim anımsamıyorum bile. Ve o sinir krizini o yediğim iğnelerle, vurulan serumlarla, yediğim serumlarla bütün gün nasıl bir ruh halindeydim, ne dedim, ne yaptım, kim geldi, kim gitti, hayal meyal anımsıyorum. Ve ben hastanedeyken, saatler ilerlerken bu kez de hastaneye yangın gelmeye başladı. Ve bu sefer hastaneyi tahliye etmek zorunda kaldılar. Beni de başka bir hastaneye sevk etmek istediler. Ben hayır dedim, iyiyim, çiftliğime gitmek istiyorum. Fakat Şehriban tabii hala daha o bölgeye jandarma, bu arada jandarma bölgeye sokmadığı için hiç kimseyi, Şehribanlar da yani yardımcılarım oraya giremedikleri için çiftliğin yandığını da düşündüler. Ama yine söylüyorum, tek dert zaten çiftlik, evim, o bu şu değil. Ben zaten yıllardır bütün ormanlar için mücadele eden bir insanım. Bir çöp atıldığı zaman kuduran, bunu kendi elleriyle o çöpleri toplayan, jandarmaya, belediyeye haber veren bir insanım. Bunu o bölgede yaşayan birçok insan da, köylüsü de bilir, belediyesi de bilir, jandarması da bilir. Lütfen hakkımı bu konuda yemeyin. Ve sonrasında Ben hastaneden çıkarıldığımda zaten saat kaçtı bilmiyorum ama saatler geçmişti. Beni bir otele götürmüşler. Arkadaşlarımızın, dostlarımızın otelinde. Aynı anda yardımcılarım Elif geldi, Armağan geldi, annem geldi, dostlarım Yeşim geldi. Bir sürü insan İstanbul'dan atlayıp yanıma geldiler arkadaşlar. Beni yalnız bırakmadılar. Zaten ailem geldi her şeyden önce. Anam geldi. Herkesten, her şeyden önce. Ve dostlarım, Allah hepsinden razı olsun. Ve ben daha bir kendime gelmeye başladığımda sevgili Şehriban, yani yardımcım, çiftliğimde çalışan, benim sağ kolum, kardeşim, ablam dediğim insan bir telefon açtı. Çünkü onlar çiftliğe gitmişlerdi artık. Tuğba Hanım, çok şükür az bir zayiatla kurtardık ama çiftliğin bütün etrafı kül olmuş. Ben bu telefonu duyunca bir yanda acı, bir yanda hüzün, bir yanda sevinç, çok garip bir duygu yumağına girdim. Kim olsa aynı duyguyu yaşar. Kim olsa. Sonuçta tabii ki hepimizin emekleri var orada. En ufak bir şeyimiz kaybolduğunda bile üzülmüyor muyuz? Tabii ki insanın evi yansa, emekleri yansa, hayalleri yansa, özlemleri yansa, yılların birikimleri yansa üzülmez mi? Eğer ki bir insan dünyanın başka ucundaki bir insanın acısına da üzülebiliyorsa o